Komiser Arda Şahin, Erzincan Pomem, emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Valim. Arz ederim.
Merhaba arkadaşlar. Sizden istirhamım merhametinizle, şefkatinizle, insanlığınızla, rehberliğinizle, empati duygunuzla gittiğiniz her yerde lütfen ama lütfen gençlere rol model olun. Siz de biz de arkada bir iz bırakmak istiyorsak hep iyilik yapacağız. Türk milleti için, sizin için zorluk diye bir şey yoktur. Sadece imkansız biraz zaman alır bence. Onun için size güveniyoruz. Sizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Yolunuz ve bahtınız açık olsun.